Yok.
Neyse tabii latife bir kenara, hakikaten e, şöyle bir e, mesele yarattın Türk futbolu içerisinde. Hakikaten demin mesela nokta kullanmadan virgülle bir paragraf konuştum, fark ettin mi?
Evet.
Yani müthiş bir şey bu. Yani Murat Bardakçı tarihi nasıl anlatıyorsa sen de futbolu öyle anlatıyorsun.
Estağfurullah.
Yok yok estağfurullah falan, yani bu işin bir futbol tarihçesi varsa okuyorsun, hazırlanıyorsun, çıkıyorsun.
O sen
Donanımlı çıkmak, o gömleği giymek önemli bir şey. Yani biz hep çok yavan bir futbol anlatımına alışık olduğumuz için bana göre çok genç bir adam, çok iyi bir çığır açtın. Dilerim devamı gelir.
teşekkür ederim. Yani burada e, seninle de sürekli paylaşırdık. Ben e, anlatırım. Benim mücadelem burada şu. Yani hep ben değişim arıyorum. Hani sürekli aynı şekilde. Bugün yani eski, e, çok özür diliyorum, affınıza sığınıyorum Ahmet abi. Hani yirmi yıl önceki düşüncesiyle Ahmet abinin bugünkü e, film sektöründe, dizi sektöründe, televizyonda, kameralar önünde bence kesinlikle aynı değildir diye düşünüyorum. E, ben de mesela ilk anlattığım maçla bir şeylerin farklı olmasını düşünenlerdenim.
Başka türlü bakıyordur tabii.
Hani işte Ahmet, Mehmet vurdu, Mesut gol. E bunu herkes anlatabilir. Yani mikrofonu takan, inanın kameraman arkadaşlarımız, sokaktan geçen birisi ama burada insanları bilgilendirmek. Biz sadece buradaki eleştirilerin birazcık da şu e, önemi var. Öğrenmekten pek haz almayan bir toplumuz.
Yani
Öğrenmek istemiyoruz. O nasıl biliyor? O nasıl bu maça gidiyor? O nasıl bu bu kadar bilgiyi biliyor da ben bilmiyorum? Olunca ortaya böyle e, kötü bir durum çıkıyor diye düşünüyorum.
durum çıkıyor ama bir de gereksinim çıkıyor. Sen o gereksinimi doldurdun. Geleceğiz şimdi senin bu maç e, anlatımlarına.
Teşekkür ederiz.
Aslı'cığım sen e, mesleğe efektör olarak başlamışsın.
Evet. Ses
E, neler var çantanda bize çıkarabileceğin ses olarak?
<laughs> Ses teknisyeni olarak başladım e, şehir tiyatrolarında. Aynı zamanda da konservatuvarda öğrenciydim.
Hı hı.
İşte e, ne bileyim bir rüzgar efekti verilmesi gerekiyorsa, işte vişne bahçesinde ağaç sesi efekti verilmesi, rüzgar falan böyle dal yaprak şeklinde.
Bunu ağzınızla mı yapıyordunuz yoksa o...
Yok hayır canım, te tape bildiğimiz büyük yuvarlak teypler yok muydu eski dönem?
Ha ha ha.
Şimdi C D, D V D olarak yapıyor, D A T yapıyorlar.
C D oldu, evet. Hı hı.
Onu gayet sakin düğmeye basarak gelmesi gerektiği yere, tabii oyunu ezbere biliyorsunuz, kitaptan takip etmiyorsunuz, teksten. O geldiğinde üç saniye öncesinden hazırlanıp düğmeye basıp efekti veriyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz.
Gol efekti var mıydı hiç, gol efekti? <laughs>
Yoktu.
Peki bir şey söyle.
<laughs> Yok tabii.
Hani büyüyünce orada e, hani o meslekte büyüyünce Korkmaz Çakar falan olmayı mı düşünüyordun?
Ee, evet.
Değil mi?
Evet.
Efsanedir yani. Korkmaz Çakar.
Evet, hep evet.
Ama hani öyle başlandı.
Evet.
Ondan sonra e, işin tekniğini bırakıp sese doğru gel. Ya matruşka gibisin. Seni açtığımızda içinden acayip bir şarkıcı çıktı.
Evet, işin tekniğini bıraktıktan sonra kendimi bir anda sahnede buldum zaten ben. Yani e, efektörlük yaparken e, şehir tiyatrolarında bir anda kuşlarda başrol oynadım. E, çok önemli üstadlarla beraber.
İşte o bir an çok önemli. Ne oldu o bir anda?
O bir an şöyle oldu. Sevgili Funda Postacı'nın ses tellerinde bir problem vardı. Aynı zamanda ben opera mezunuyum aslında.
Hı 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 hı.
Operacıyım ben. Operacıyım.
Sen operacısın.
<laughs>
Kaçtan gidiyorsun bunun? Bugünlerde. Ha piyasalar iyiymiş ya o zaman.
yirmiden falan. <laughs> İyi, iyi.
Ee, Funda Hanım'ın ses telleri biraz rahatsızdı ve e, şehir tiyatrosu Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu daha değişmemişti o zaman. İki tarafta da kuliste kurander vardı. Yani şey, kurander ne deniyor şimdi bugünkü lafıyla?
Hı hı. Hava akımı.
Hava akımı, yani e, rüzgar, cer, ha, ceryan.
Ceryan. Değil mi? Böyle bir sürü bir şey söylenir ona.
<laughs> Evet. Ceryan vardı ve e, matine suare sürekli oynandığı için ve kapalı gişe oynanıyor ve her gün oynanıyordu oyun. E, Funda Hanım sesi, ses tellerinden rahatsız oldu ve ses, sesi kısıldı. E, ben de o sırada okulda devam ediyordum derslerime. Gündüz okula gidiyorum, akşamleyin de efektörlüğüme devam ederken e, telefon geldi okula. Rahmetli Nuri İyicil, e, Türkiye'nin en önemli kemanistlerinden, okul müdürümüzdü. Telefon geldi sana Aslı'cığım dedi. Pardon dedim, şehir tiyatroda Gencay Hanım seni arıyor dedi. Bu, buyurun falan dedim. Gelir misin dedi tiyatroya. Peki dedim, gittim odaya. Odada İsmet Ay, Hümeyra, Ayla Algan, Funda Postacı eşi ve Gencay Hanım var. Bir de Önder Bali var. Ee, hayırdır ne oldu, hani bir şey yaptım herhalde falan diye düşünüyorum ben. Gencay Hanım dedi ki Aslı'cığım dedi, biz dedi herkese sorduk. Ee, bu akşam oyun var. Ee, birinin sahneye çıkması gerekiyor. Sen de opera öğrencisisin. Ee, yani mümkünse çıkıp söyler misin dedi bana. Ee, nasıl yani dedim. Funda'dan şöyle bir ses geldi. Böyle gözler yuvalarından fırladı, nasıl yani diye ben. Ondan sonra akşamleyin işte iki saatlik provayla sahneye çıktım.
Enfes. Peki bir şey söyleyeyim. Kaç sene önce oluyor bu?
Sene bin dokuz yüz seksen sekizin Kasım'ı seksen dokuza girerken.
Yani seksen dokuza gelirken yaklaşık yirmi iki yirmi üç sene sonra.
Evet.
Şimdi yirmi üç sene sonra senden o itirafı alabilir miyim?
Neyi?
O camları sen açık bıraktın değil mi?
Hayır.
Öyle mi?
Hayır. Ben açık bırakmadım. Hatta şöyle bir durum oldu. Ondan sonra zaten e, rol çalıyorum diye şehir tiyatrosundaki bütün kulisler bana yasaklandı. Kağıt çıktı. Yani yazı asıldı şehir tiyatrolarında.
Nasıl ya?
Tabii çünkü e, <laughs> rol çal evet çünkü şöyle bir şey oluyor.
Dikkat, odanıza girip rol çalabilir.
E, efektörlük yaptığınız zaman oyunu seyrediyorsunuz. Her gece oradasınız. Ezberliyorsunuz. E tabii o zaman genç dima olunca daha da hani açsın bir şeyleri öğrenmeye.
Hı hı.
E ben her oyunu seyrediyorum. Üçüncü oyunda ezberlemiş oluyorum oyunu falan. Ay diyorum ne kadar güzel. Keşke bu rolü ben oynasaydım falan diye. O ertesi hafta o hastalanıyor, ben onun yerine çıkıyorum falan. Sonra yazı çıktı. Aslı Omağ kulislere gelmeyecektir diye.
Ve pencereler kilitlendi.
<laughs> Evet.
Bir daha asla açılmadı şehir tiyatrolarında o günden bugüne.
<laughs> Kapılar kapandı. Evet. Evet.
Peki hayırlı olmuş ki seni bize kazandırmış bu.